De dur. O beni bulur ya. Aman benim kızım gelmiş, benim kızım gelmiş. Dondurma mı yiyormuş babacığım?
Yardım edin. Yardım edin. Yardım.
He? Gel buradan bakalım.
Suya mı gidiyor?
Buradan bakalım gel. Otur kucağıma. Elinde dur. O beni bulur ya.
Abone olun ve like atın ve paylaşın.
Evet abone olun ve like like atın like.
Bir de paylaşın yoksa size Ferrari Lamborghini vermem.
Oo, Lamborghini ha.
Ferrari de vermem.
Hadi yüzelim böyle. Oley. Oley. Ama su atma. O beni bulur. O beni bulur ya.
Ama boğulacağım bir yere git.
Hayır.
Boğulacağım bir yere.
Hayır.
Otur, boğulacağım bir yerde otur.
Burada. Oturun burada. Ah, İmdat. İmdat. Ha benim oğlum kurtardı beni. Allah. Bak bak neler yapıyor. Bak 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 bak. Peynir de.
Peynir.
Heh. Oley. Beni bulur.
Baba, hani yengeci gördük ya oraya gidelim mi?
Ha. Çok güzel. Sonra giderim.
Hayır. Hayır, şimdi gidelim. Şimdi gidelim. Baba şimdi gidelim. Olmaz ama.